Grubumuzun değerli üyeleri, herkese iyi akşamlar. En son tasarımını yapıp imalatını gerçekleştirdiğimiz seksen litre kapasiteli iki çerçeve manuel ve matkap ile çevrilebilen bal sağma makinamız. Görmüş olduğunuz üzere dışı mavi, içi beyaz sır kaplı dış kabımız kapasitesi seksen litre olup çerçevemiz bidon alt seviyesinden bir karış kadar yüksektedir. Tabanında yirmi kilo kadar süzülmüş bal biriktirme haznesi mevcuttur. Kayış ve kasnak sistemi ile elle çevrilir. Hafif, taşıması kolay, hijyenik, yıkanabilir.